Nefes, siz konuşun, ben içerideyim.
Hayırlı olsun yeni işin. Ya kusuruma kalma, elim boş geldim.
Teşekkür ederim. Neden? Neden oğlumu verdin?
Demedi mi kimse sana?
Biz bu konuları konuşmuyoruz. Sen Tahir'in abisisin. Asiye ablamın kocasısın. Canlarısın. Benle seni konuşmak olmaz. Sormadım.
Sen çok hakikatli kızsın bacım.
Ama yine oğlumdan ayırdın beni. Ben çocuğum için Vedat'la evlenirim. Siz de bizden kurtulursunuz diye mi yaptın?
O da var aslında ama asıl sebebi budur.
Ben Vedat Sayar. Karımın abisi ve yakın korumam olan Salih Zorlu'yu karımı ve oğlumu benden kaçırmak istediği için öldürdüm. Yakın mesafeden tek el ateş ettim. Cesedi Beykoz korusuna gömdüm. İşlediğim cinayete dair itirafımdır.
Kusura bakma. Bacını hatırlattım. İşte bu itiraf karşılığı verdim oğlunu Vedat'a. Tahir'in kılına zarar gelirse ha bunu polise götüreceğimi bilin.
Tahir. Tahir biliyor mu bu itirafı?
Dün gece öğrendim. Polise götürmedim diye ha bunun çok kızdı bana.
Sakın. Sakın abi. Sakın polise verme. Ben abimi kaybettim zaten. Ben bir de Tahir'i kaybedemem.
Şşş, tamam.
Madem Vedat'ı durduran tek şey bu itiraf. Ne olur onu polise verme.
Sakin ol bacım. Vermem. Vermeyeceğim. Şimdi o hergele buraya olaydı. Ulan korumayın beni diye ortalığı birbirine katardı ya.
Beni korumak size mi düştü derdi.
<laughs> Nerede? Deli. Bacım, ben ettim sen etme daha. Büyüklük göster. Affet beni.
Sen benim oğlumu bir canavarın insafına teslim ettin. Seni Allah affetsin abi. Ben affedecek kadar büyük değilim.
Gel bana. Gel bacım gel. Tahir hakkı için. Haydi.
Niye Çivre'ye geldik şimdi?
Gel hele gel. Tahir'in yeri.
Biliyorum.
Biliyorsun tabii. Biliyorsun. Bak şimdi beni iyi dinle Nefes. Tahir, ben Vedat'ın videosunu polise vermeyi reddettiğimde buralardan gitme kararı aldı. Sonra anam seni
Saçlarımdan sürükleyince.
ha, işte o fışkıyı yiyince Tahir bizden gitti zaten.
Sen affetmiyorsun ya, o da affetmez artık. Ama Tahir bizden gitse de, ha bu Karadeniz'e bakmadan, onu içine çekmeden yaşayamaz.
Ama?
Tahir Karadeniz gibidir. Ha bu Karadeniz gibi asi, bu Karadeniz gibi dalgalı, durulmaz. Tahir Karadeniz gibi olduğundan Karadeniz'in dalgalarına dayanmayı bilir ama
Gurbete direnmeyi bilmez.
Tahir'in bizim yüzümüzden kendine gurbetlik cezası kesmesine izin verme be Nefes.
Kalın mı diyorsun?
Kal derdim da, dün anam gördüm de, onun gibiler senin canını çok sıkacak. Bizim buralarda Tahir Karadeniz, sen de Karadeniz'in yosması. Sen benim bacımsın. Bak denileni diyorum da. Bacım, sen Karadeniz'e sığmazsın. Tahir de Karadeniz'siz yapamaz. Ben ne Tahir'e git diyorum, ne de sana kal.
Tahir'e kal. Bana git dersin.
Bu saatten sonra sen ne dersen o Nefes. Karadeniz yerinde dursun da sen kalır içinde boğulur musun? Kaçıp kurtulur musun? O senin bileceğin iş bacım.
Karadeniz pusludur, bulutlara yaslıdır. Karadeniz pusludur, bulutlara yaslıdır. Denizin çocukları hem asi hem mavidir. Denizin çocukları hem asi hem mavidir. Karadeniz karasın, boyuna dalgalanasın. Ayrı koyma kimseyi, seven seveni alsın. Ayrı koyma kimseyi, seven seveni alsın.